Süleyman Akgül, değerli öğretmenimiz Aydın Yavşancı
Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlatmış olduğu Mesleki Eğitim Tanıtma ve Yaygınlaştırma Projesi kapsamında Bolu Ticaret ve Sanayi Odası'nda bilgilendirme toplantısı yapıldı.
ve kıymetli misafirlerimiz. Milli Eğitim Bakanlığı Meslek
Milli Eğitim Bakanlığı'nca mesleki teknik liseleri ile sanayi sektörünün buluşturulması amaçlanan Mesleki Eğitimi Tanıtma ve Yaygınlaştırma Projesi kapsamında Bolu Ticaret ve Sanayi Odası'nda sunum ve bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya İş Yeri Tabanlı Mesleki Eğitim Daire Başkanı Süleyman Akgül, Bolu İl Milli Eğitim Müdür Vekili İbrahim Konuk, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreteri İsmail Gören, Bakkallar ve Şekerciler Odası Başkanı Selahattin Ayan, okul idarecileri ve öğretmenler katıldı. Toplantıda ilk olarak İl Milli Eğitim Müdür Vekili İbrahim Konuk proje hakkında bilgiler verdi.
Bugün burada mesleki eğitimi tanıtma ve yaygınlaştırma projesi kapsamında sektörle eğitim camiasını bir araya toplamış bulunmaktayız. Belki sektörümüz, biz eğitimci olarak iç içe belli başlı konuları her zaman medyada, e, haberlerde veriyoruz ama kısaca da hatırlatmada üzerimize bir görev olduğunu düşünüyorum. Hepinizin malumu Eylül iki bin on sekiz yılında Sayın Bakanımız iki bin yirmi üç eğitim vizyonu çerçevesinde bir vizyon ile göreve başladıklarında özellikle mesleki eğitim açısından çıkmaza doğru giden mesleki eğitimi tekrar harekete, küreklerin çekilmesine vesile olan bir vizyon ortaya koydular. Bunların meyvelerini de inşallah bu yıl biz e, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüze bağlı okullarda öğrenci artışıyla Türkiye'deki artış da bu belli bir noktaya geldi. İlimizde Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu Sayın Daire Başkanımıza, şahsında ve bakanımıza kadar bilgilerini sunduk.
Bolu Bakkallar ve Şekerciler Odası Başkanı Selahattin Ayan, gelişmiş ülkelerin gerisinde kalmamak adına mesleki eğitimde yapılan çalışmaların hızlandırılması gerektiğini ifade etti.
Bu projenin bir tarafı olarak burada bulunuyoruz ama tabii ki bu projeyle hayata geçecek olan ve yetiştirecek olan gençlerimizin hayatını kolaylaştırmak ve onların meslekle bir ömür boyu yaşamaları için üzerimize düşenleri yapmak üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii ki bendeniz bir yetmişli yıllarda meslek lisesi mezunu olarak bu sektörün içinde bulunmuş, daha sonra da yüksek eğitimini tamamlayarak hayata atılmış bir arkadaşınızım. Tabii ki ben bir elli yıllık geçmişten bahsediyorum. Ta ki o zamanlar Mektebi Sanayi diye Hayat bulmuş ve çalışmalarına devam etmiş bir eğitimden geçerek bugünlere ulaşmışız. Fakat gelinen noktada öyle inanıyorum ki gelişen dünyada ara eleman ihtiyacının çok önemli olduğunu, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman bunu çok hızlı bir şekilde hallettiklerini, bizlerin de bu yarışta biraz belki geç kaldık ama arayı kapatmak için bu tür çalışmaları gönülden destekliyoruz. Olması gereken bu.
Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreteri İsmail Gören ise organize sanayi bölgesinde yapımı süren O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin proje okulu olacağını dile getirdi.
E, konumuz mesleki eğitim ise hiç kuşkusuz söyleyecek çok sözümüz var. Çünkü ülkemizin kalkınmasında kilit ve belirleyici rolü nitelikli ve donanımlı gençlerimiz oynayacak. Bu kapsamda Odalar ve Borsalar Birliği olarak ve oda olarak mesleki eğitim konusunu çok sıkı tutuyoruz. Bu konuda duruşumuz nettir. Odalar ve Borsalar Birliği iki bin on dokuz yılında bakanlığımız ile yaptığımız protokol ile her ilimizde bir okulumuzu proje okulu olarak belirledik. Biz de e, Bolu'da e, öncelikle e, Mengen Aşçılar, Aşçılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi belirlenmişti. E, burasının Turizm Bakanlığı'nın devrinden sonra daire başkanımız da biliyordur. E, ayrıca müdür vekilimiz de konuya hakim. E, daha sonrasında Organize Sanayi Bölgesi'nde e, şu anda inşaatı de devam eden e, O S B İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi e, proje okulu olarak e, belirlendi. E, okulun bittikten sonra da bu okulu e, oda olarak devralacağız. E, Milli Eğitimle birlikte ve O S B ile birlikte bir çalışmamızı gerçekleştireceğiz. E, kamu özel sektör olarak e, yönetim modeliyle okulumuzu reel sektörün mesleki anlamda ihtiyaçlarına göre iş gücü üretmesine sonuç odaklı katkılar veren bir yapıya dönüştüreceğiz.
Toplantıda son olarak İş Yeri Tabanlı Mesleki Eğitim Daire Başkanı Süleyman Akgül, bakanlık olarak yapılan çalışmaları şehir şehir gezerek anlatacaklarını söyledi.
Biz e, Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olarak bakanlığımızın yeniden belirlenen e, politikaları, hedeflerinin iki bin yirmi üç vizyonuyla birlikte belirlendiği bu süreçte e, yedi hedef ve otuz üç e, alt başlık altında çalışmalarımıza başladık. Bu çıraklık eğitim sisteminin, yani meslek eğitim merkezlerimizin de e, altyapısının güçlendirilerek sektöre daha da nasıl faydalı olabilir, bu konuda kolları sıvadık ve çalışmalarımızı e, bugünkü noktaya kadar getirdik. E, bu yaptığımız çalışmaların İşletmelerimiz açısından, sektör açısından, öğrencilerimiz açısından, aileleri açısından, okullarımız açısından ne tür yenilikler getirdiğimizi, ne tür faydalar getirdiğini bir proje geliştirerek tüm Türkiye genelinde anlatmayı düşünüyoruz. İçimizde katılanlarımız vardır. Daha salı günü saat on dörtte, iki Şubat'ta bu toplantımızın açılış webinar toplantısını gerçekleştirdik ve hemen sahaya <laughs> başladık çalışmalara sahada. Dün Düzce'deydik, bugün Bolu'dayız. İnşallah tüm Türkiye'yi adım adım, karış karış gezerek e, bu yaptığımız çalışmaları e, sektörümüze anlatmayı planlıyoruz, düşünüyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Eğitim Genel Müdürlüğü.